Koliyi de arkaya koyacağım. Aşklarım nasılsınız? Uzun zamandır YouTube videosu çekmediğimi fark ettim. Bu aralar bu arada en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi neden bu kadar aktifsin? Uçuşun yok mu? Evet, bu aralar uçuşum çok fazla yok. Olmadığı için de böylesinde daha çok vakit geçirebiliyorum. Çünkü konumuz kendinden şüphe etme ve hayattaki amacını bul, keşfet. Hayattaki amacın nedir? Bunu biliyor musun? Önce bundan başlayacağız. Daha öncesinde kendinden şüphe ettiysen neden kendimizden şüphe ediyoruz? İnsanların bizlere bakış açısı, travmalarımız, bunlar hakkında konuşacağız. Ve sonrasında da kapanışımızı yapacağız. İlk olarak başlayacağımız nokta aslında ama kendinden şüphe duymanla alakalı. Peki sen neden kendinden şüphe duyuyorsun? Son zamanlarda sizden çok fazla duyduğum bir şey var. Ümidim yok. Artık hayattan bir şey beklemiyorum. Çünkü kendine olan özgüvenin düşmüş. Neden? Son zamanlarda kendini kabullenemiyorsun ve böyle kendine dair olan bütün özgüvensizliklerin, bütün kendini kabullenemeyişin, vücudunla alakalı karaktersel açıdan kendinde bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsun. Bu sana kendinden şüphe duydurtuyor aslında. Dışarıdaki insanların sosyal medyada çok güzel gözükmesi, çok güzel bir hayat yaşadığını göstermesi sana kendinden, kendi hayatından şüphe duyduruyor. Ama şunu bil ki hayat yaşanmamışlıklarda güzeldir. Daha karşına çıkmamış o kadar çok gerçekleşecek şeyler var ki sen bunun farkında değilsin. Sadece şu anda yapamadığın şeyler, şu anda karşına gelmeyen şeyler için üzülerek vakit harcıyorsun bebeğim. Aslında en önemli şey olduğun gibi kendini kabullenebilmek. Kendini olduğun gibi kabullen. Sen nasıl bir insansın? Atıyorum sana, evet gıdın var. Benim var mesela. Gıdım var ama ben bu gıdımla hayatımı devam ettirebilirim. Gıdım bana sadece bir yol arkadaşı olabilir. Bak mesela bu limon. Bu limon neden burada derseniz işte bu yüzden burada. Bu limon. Bu limon tipine bakar mısın? Gerçekten gözenekleri var limonun. Limonu biraz eleştirelim seninle. Limonun gözenekleri var. Tipsiz. Hiç tipi düzgün değil. Burada bir tane böyle delik gibi bir şey var. Gerçekten çok gözenekli ve çok kötü. Ellediğin zaman elleyesin gelmiyor. Gerçekten çok kötü gözüküyorsun. Gözeneklerin var. Böyle tipsizsin, şekilsiz bir şeysin ya. Böyle ne kadar iğrenç duruyorsun. Şu an limonu kendinden soğuttuk. Bu sensin. Limon kendisin. Sen kendine baktığın zaman kendini bu şekilde eleştiriyorsun. Ama bir de şu açıdan bak. Ne kadar güzel, ne kadar büyük, böyle kocaman. Gerçekten tipin açıkçası benim çok hoşuma gitti. Çok böyle eşsiz duruyorsun. Ve aynı şekilde o kadar diğer limonlardan farklısın ki gerçekten seni yiyesim geliyor. <laughs> Şu an limona özgüven <laughs> kazandırdık. Bu da kendisin. Hangi şekilde kendini yargıladığın aslında en önemli şey. Gidip de limon gibi Kendine yeteneklerim var, çirkinim, tipsizim şeklinde yorumlarla sürekli kendine bu telkinleri söylersen bu limon çürür içten içe. Çünkü kendi ruhunu bu şekilde çürütürsün. Kendini olduğun gibi kabullenmezsin. Bu limon kendini o yüzden kabullenemez. Ama eğer ki bu limon ilk dediğim gibi her gün kendine çok eşsiz olduğunu, çok mucizevi olduğunu, diğer limonlardan farklı olduğunu söylerse işte o zaman gelişecek, işte o zaman büyüyecek ve işte o zaman kendinden şüphe etmeyecek. Bir limon olarak hayatına devam ederken kendinden şüphe etmemek için kendine güzel telkinler yap. Kendini olduğun gibi kabullenmek o kadar güzel bir şey ki. Biz bu limonlar olarak hepimiz birbirimizden farklıyız. Manava gidip limon seçebiliyoruz ama kendimizi seçemiyoruz farkındaysan. Bu limonlar da kendini seçemiyor büyürken. Bu limon kendinin nasıl olacağını bilmiyor. Bu sensin. Bu limon sensin. Şöyle. <laughs> Mutlu bir limon olmak mı istersin yoksa üzgün bir limon olmak mı istersin? Ben hayatta mutlu limon olmayı tercih ediyorum. Farklı bir limondun ve bu <laughs> anlatırken çok komik geliyor ama eğer ki uyum sağlayamıyorsan, eğer ki seni dışlıyorlarsa olduğun gibi kal. Çünkü aslında sen bunu yapmak için, sen bu kişi olmak için dünyaya gelmişsin. Senin yaptığın bir şey seni insanlar tarafından dışlanmaya itiyorsa öyle kalacaksın. Gidip de kendini onların istediği, bu limonların istediği gibi kendini kesip de yanlarına gidersen senden hiçbir şey kalmayacak. O yüzden lütfen ama lütfen kendin ol. Kendin gibi kalırsan hayatında gerçekten büyük avantajlar elde edeceksin. Dünyada şu anda kendi gibi davranan birçok insan yok oldu. Çünkü neden? Bu toplum baskısı yüzünden bu limonlar o insanları kesip kesip kendi aralarına aldılar. Ama bu limon o kadar eşsiz ki sen bu şekilde hayatına devam edersen istediğin şeylere sahip olacaksın zaten. Sadece biraz zamana ihtiyacın var. Kısa bir zaman değil. İnsanların sana ayak uyduracağı zaman da gelecek. Çünkü sen bu farkını farklı noktalarda kendin olarak ve kariyerine istediğin şekilde devam ederek insanların sana ayak uydurmasını sağlayacaksın. Başarılı bir iş adamı olabilir. Düşünün, başarılı iş insanları başka insanların söylediği şeyleri taksaydı eğer şu anda başarılı bir insan olamazlardı. Başarılı olmak istiyorsan başkalarının, toplumun sana söylediği şeylere ayak uydurmayacaksın. Kendi kafandaki fikirlere güvenip o şekilde yoluna devam edeceksin. Hayattaki en güzel şeyler daha gerçekleşmemiş olandır. Bu limonun başına daha gelebilecek çok güzel şeyler var. Güzel ilişki daha yaşanmamış olandır.
En güzel avantajlar, fırsatlar daha gelmemiş olanlardır. Yani kısacası hayatta daha yaşayacağın çok şey var. Hayat akışına uygun bir şekilde hayata kafa tutarsan eğer, hayat senin istediklerini sana vermeyecek ve aynı bu limonlar gibi toplum içerisinde var olacaksın. Ama eğer ki hayata kafa tutmazsan, hayatın akışında hayatla aynı şekilde akarsan, ümitli, umutları kırılmamış, kendinden şüphe etmeyen, bir gün istediği şeyi başaracak kişi olarak hayatına bu limon gibi devam edecek. Sıkıldık tabii, birazcık limon örneğini bırakıyorum artık. Her neyse, bu arada soruyorsunuz bana, üstümdekileri de söyleyeyim. Bunu H and M'den aldım. Bunu böyle bir dolaptan, bir butikten almıştım. Bu tarz şeyler giymeyi çok seviyorum. Normalde bu askılı bir elbise. Mesela bu kolu geçirip üzerine böyle kışlık yapıyorum. Bunu bir müşteriden almıştım, böyle tatlış bir şey, konuyla alakası ama şunu da mesela İzmir'e gitmiştim geçen hafta. İzmir'den şeyden almıştım. Hamam ağı önün, hamam önü, hamam ağı falan. Ben şu anda senin hayatının istemediğin şekilde aktığını düşünmeni istemiyorum. Çünkü hayat istediğin şekilde akacak. Sen buna inanırsan, bu güven ile hayatına devam edersen akışta kalacaksın. Yeniden aşık olacaksın. Şu anda ayrıldığın eksin için üzülmene gerek yok. Sürekli onu stoklamana, sürekli onun sayfasında durup onun yeni kız arkadaşını stoklamana asla gerek yok. Sen yeniden aşık olacaksın. Yeniden bir iş bulacaksın. Belki şu anda işini kaybettin ve bu yüzden çok mutsuzsun. Ama unutma, demek ki bu sana artık hizmet edebilen bir şey değil. Bu iş artık sana hizmet etmiyorsa bu işi bırakman gerekiyordu. Demek ki o yüzden şu anda yeni bir iş, karşına yeni bir şey çıkacak ki olumlu şekilde bakarsan gerçekten de çıkıyor. Depresyondaysan eğer, unutma, bu da geçiyor. Depresyon da geçici bir şey. Eğer ki en dibi görmezsen, eğer ki yaşadığın şeylerde en kötüsünü de yaşamazsan en iyisi olduğunu nereden bileceksin? Ben gerçekten çok kötü dönemler atlattım. Burada göreceksiniz zaten, daha öncesinde kilo verme videolarım var. altmış yetmiş kilo falan verdim. Onun üzerine iş hayatında da sıkıntılar yaşadım tabii ki de. Çok zengin bir ailede doğmadım. Orta gelirli bir ailede yaşıyorum ben. O yüzden benim kendi kazancım, benim aslında kendi kazancım her zaman gerekliydi. Ben üniversite, lise döneminde sürekli çalışan bir insandım. O yüzden dediğim gibi sana, topluma ayak uydurursan eğer toplum seni içine alacak ve yok edecek. Ama eğer ki hayallerin için koşarsan, denersen düşeceksin ama o bacak tekrar yerine gelecek. Tekrardan iyileşeceksin. Sürekli çalışacaksın. Sürekli bir şeyler için didineceksin. Ben de bunu yaptım. Bacağım yaralandı. Yine de daha hızlı koşmak için birazcık dinlendim ve devam ettim yoluma. Peki amacım nedir? Benim kariyer noktam ne? Ben ne olmak istiyorum?
Evet, buna bakacağız. Kendi kariyerimden başlayacağım size örnek vererek. Ben küçükken ne olmak istediğimi asla bilmezdim. Küçükken genelde anneme sorduğumda annem bana dansöz olmak istediğimi söylüyordu. Ee, dansözleri böyle çok seviyormuşum vesaire vesaire. Sonrasında lise döneminde astronot olmak istedim. Çünkü şunun farkındaydım. Gerçekten normal meslekler yapmak istemiyorum. Farklı şeyler denemek istiyorum. Benim hayatımın sadece bir okula gidip gelmekten ibaret olmasını istemiyorum. Ya da sadece bir ofiste çalışmak istemiyorum. Bu tabii ki de senin hayatına göre değişecektir. Sen belki de o şekilde mutlusundur. En önemli olan şey aslında buradaki huzurun. Buradaki huzur eğer ki yerindeyse her şey mükemmel olacaktır. E, ofiste çalışmak istemediğimi fark ettim. Sonrasında dedim ki e, o zaman ne yapabilirim? Ve en önemli nokta denemek. Bir şeyleri deneyerek, bir şeyleri deneyimleyerek aslında öğrenirsin. Ne yapıp ne yapmak istemediğini, yapmak istemediğin şeyleri deneyimleyerek öğrenirsin. Hayat bir deneyim tahtasıdır. Sen üzerine bir şeyler yazmazsan hayatın hiçbir şey yapmadan akıp gidecek ve sonrasında öleceksindir. Olay bundan ibaret. O yüzden sana birazcık böyle açık konuşuyorum ama gerçekten bunları dinlemeni istiyorum. Seni güzel açıdan etkilemesini istiyorum. Gerçekten şu izlediğin on dakikalık videonun senin hayatında bir yeri olmasını istiyorum. Senin kariyer açısından, senin kendini düşündüğün zaman bir şeyler yapabileceğini, başarabileceğini anlamanı istiyorum. O yüzden bir tık açık konuşuyorum. Lise döneminde çok çalıştım. Farklı farklı işlere girdim. Atıyorum sana işte böyle akvaryumlarda çalışıyordum, satış yapıyordum, gözlük denedim. Yapmak istediğin şeyler konusunda karşına çıkacak insanlar olacak. Seni istediğin şeyden caydırmaya çalışacaklar. Seni yarı yolda döndürmeye çalışacaklar. Diyecekler ki sen bunu yapamazsın, sen beceriksizsin, sen beceremezsin. Ama şunu bilmiyorsun ki onlar seni kıskanıyorlar. Onlar kendileri daha öncesinde bir şeyleri başaramadığı için senin de başaramayacağını düşünerek senin de bu şekilde onlar gibi hareket etmeni istiyorlar. Bunların oyununa gelme. İnsanlara asla bu konuda laf, söz hakkı bırakma. Hiçbiri bir söz hakkı hak etmiyor. Bu hayat kendi hayatın. Senin yaşayacağın hayat. O yüzden gidip de başkasının senin hayatın hakkında yorum yapmasına, senin hayatında yapacağın şeyleri seçmesine izin verdirtme. Kendi hayatını kendin yaşa. Yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalış. Olabileceğinin en iyisi olmaya çalış. O işi yapmak istiyorsan eğer önünde kimse duramasın. Çünkü sen o işi çok çok iyi yapacaksın. Bu senin içinden gelen bir şey. O işe her sabah gittiğinde, o işi her zaman yaptığında çok mutlu hissedeceksin kendini. Bunu unutma. Eğer ki gerçekten istediğin kariyere ulaşmaksa hedefin, istediğin şeyi yapmaksa her zaman içinde bir mutluluk olacak. Bunu unutma. Ve bir de şu noktası var. Unutmayın, şu anda yaşadığımız dünyada erkek egemenliği var. Ve erkekler kadınları o kadar Kötü noktada etkiliyorlar ki. Maalesef ki çok üzülüyorum. Kendi parasını kazanamayan kadınlara o kadar büyük baskı var ki erkekler tarafından. Sen böyle bir insan olmak istemezsin. Olmamalısın. Sen kendi paranı kazanıp kendi istediğin şeyi alabilmen gerekiyor. Eğer ki o hafta kendine bir yeni makyaj çantası almak istiyorsan onu gidip de karşındaki erkeğe sormaman gerekiyor. Çünkü kendi paran olduğu için istediğin gibi alabilirsin. Eğer ki kendini kötü hissediyorsan Trendyol'a girip istediğin elbiseleri alabilmen gerekiyor. Bu noktada kendi paranı kazanmak en önemlisi. Eğer ki evleneyim sonra kariyer yaparım diyorsan bilmiyorum, ben bu noktada karışamam. Ama bence en önemlisi ilk olarak kendi kariyerine oturtman, sonrasında istediğin kadar zaten karşına farklı insan türleri çıkacak. Farklı ruh eşini bulabilirsin, ruh ikizlerin. Gerçekten bu arada dünya üzerinde ruh ikizlerinin yani sadece bir tane ruh ikizi bulunduğunu düşünmüyorum. Birçok ruh ikizi var insanların. Bu ruh ikizlerinden biri karşına çıkabilir zaten. Yani direkt olarak kendini evliliğe adama ya da atıyorum sana direkt işte çocuk yapacağım. Ama senin önceliklerin var. Senin önce bir kendi başına bir şeyler başarabilmen gerekiyor. Bu noktada eğer ki bunları düşünüyorsan umarım kariyerine istediğin şeylere doğru yol alırsın. Çünkü gerçekten istediğin şeyleri yapmak, hayatında bulduğun, o başardığın şeyle hayatına devam etmek o kadar güzel bir his ki. Kendinle gurur duyarak hayatına devam ettirmek o kadar güzel bir şey ki. Ben sizin birçoğunuzla konuşuyorum zaten. Gerçekten o kadar mutlu oluyorum ki sizin aslında hayalleriniz var ve bu hayallerinize doğru sizi yönlendiriyorum. Eğer ki sen de böyle bir şey olmak istiyorsan, eğer ki sen de atıyorum bu tarz influencerlık vesaire düşünüyorsan neden duruyorsun? Aç kameranı, başla, istediğin şekilde yapabilirsin. İnsanları gerçekten iyi bildiğin noktalarda yönlendirebilirsin. Yönlendirmeni istiyorum. Sadece tek yapman gereken şey bu. Kısacası erkek egemen dünyada kadınların da var olabileceğini, kadınların da aslında bir şeyler başarabileceğini göstermek çok güzel bir duygu. O yüzden lütfen gidip de şu güzel limon olarak kendini bu sosyetede, bu toplumda heba etme. Toplum seni mahvedecektir. Topluma uyum sağlayacağım diye kendi yapabildiğin şeyleri, başkasının istediği şeyleri yaparak hayatını heba etme, hayatını geçirme. Lütfen bu limon kendine her sabah baktığında kendinin ne kadar güzel olduğunu, kendinin eşsiz olduğunu, tipinin mükemmel olduğunu ve avantajlarını keşfetsin. Lütfen bu limon olarak hayatına güzel şekilde devam et. Evet babes, bugün bu şekildeydi. Özellikle bu limonu ben gidip şimdi biraz daha sıkacağım herhalde. Gerçekten çok tatlı. Limon canım limon. Bu limonu çok sevdim ben. Öpüyorum. Bu limon sensin.
<laughs> Bugün de tatlış bir öpücüğümü verdiğime göre sana lütfen bu dediğim her şeyi düşün ve lütfen ama lütfen kendi hayatından mutlu olacağın şeylerle hayatını geçir. İstersen Instagram üzerinden benim sayfama bakabilirsin. Meslek seçimi yapmak istiyorsan, kariyer düşünüyorsan ya da atıyorum sana eğlenmek istersen benim Instagram sayfamdan beni takip edebilirsin. Hey Babes yazarsan zaten hem YouTube'da hem Instagram'da hem de e, TikTok'ta beni göreceksin. Bütün hepsinde varım. Kendine çok cici bak. Seni çok seviyorum. Bir sonraki video neyle alakalı olsun yorumlara bırakabilirsin. Öpüyorum. Seni çok seviyorum. Hayatta sana başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye babes.